Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün mısır yiyoruz.
Arkadaşlar bugün mısır yiyeceğiz.
Dökme.
Ee, nasıl yaptık? Annem yapmadı.
Evet, do- karne gününde aldık.
Benim
Bu arada karne gününüz kutlu olsun.
bugün ve kaç aldığını söyleyin.
Evet.
Bir mısır.
Biz daha neyse boş verin bizim kaçıncı sınıf olduğumuzu.
Yani ben hepsi çok iyi.
Yor arkadaşlar.
Çünkü daha üçüncü sınıfım.
Aha. Herkes sınıflarını söylesin.
Yorumlara atsın yani.
Aha.
Vallahi mükemmel.
Aha. Canınız çekiyor mu arkadaşlar? Size de vereyim. Güzel. Asmam yapalım mı?
Ama hala.
Tamam.
Arkadaşlar biz azıcık yiyelim. Sonra hı.
Gelelim.
Arkadaşlar hala mısır yiyoruz.
Bizden evet arkadaşlar. Birazdan bitireceğiz videoyu.
Ee, iyi. Kısa videoydu zaten.
Aha. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.
Unutmayın.
Bye bye.